Kadınlarla tanışmada gülümsemenin önemi. Alfa erkeğinin bir numaralı özelliği gülümsemedir. Bir yere girdiğinizde gülümseyin. Bir kulübe girer girmez oyun başlar. Ve gülümseyerek her şeyi yoluna koymuş, eğlenceli biri gibi görünürsünüz. Bir şey olabilmiş biri gibi. Mystery Alfa erkeğinin 6 karakteristik özelliği. Hayat oyunu gibi bağlamı kullanarak hareket ettiğiniz oyunlarda yürüme davetiyesi sonucu göz temasında ya da genel olarak konuşma esnasında gülümsemeniz çok önemli. Özellikle beğendiğiniz bir kadından yürüme davetiyesi gördüğünüzde o gözlerini kaçırmadan gözlerinizi kaçırmamanız ve gülümsemeniz sonucu eskiden açılmayan birçok kapının size açıldığını, kadınlarla tanışma konusunda sizi çok ileri taşıyacağını göreceksiniz. Yürüme davetiyesinde göz temasını daha önce birkaç yerde anlatmıştık. Beğenebileceğiniz bir kadın ile göz göze geldiğinizde gözünü kaçıran ilk siz olmayın. Kadın genellikle yürüme davetiyesi atıyor olsa bile 2-3 saniye içinde gözlerini kaçıracaktır. Ama ilk kaçıran siz olmayın. Ya da bir kıza yürürken gözlerine bakın. Size bakmıyor olsa bile. Size bakmaya başladığında da gözlerinizi kaçırmayın. Bu arada göz temasını koruyayım derken psikopat gibi saatlerce kadının gözünün içine bakmayın tabii ki. Her defasında 15-30 saniye arası siz konuşurken daha uzun göz teması kurmanız yeterli. Sürekli bakarsanız içine düşüyor gibi olursunuz. Ya da arıza biri gibi görünürsünüz. Genelde o gözünü kaçırdıktan bir süre sonra sizin de gözünüzü kaçırmanız yeterlidir. Ve gülümseyin. Gülümsemenin iki fonksiyonu var. Birincisi, gülümseme genellikle kendine güven gösterir. Beta erkekler, kadınlarla başarısız erkekler genellikle gülümsemezler. Ya da suratlarına ne kadar iyi çocuk olduklarını ispatlamaya yönelik tedirgin bir gülümseme yapışır. Benim gülümsemeden kastım Daniel Craig'in James Bond tiplemesinde gayet güzel sergilediği, dişlerini göstermeden yapılan ve neredeyse belli belirsiz gülümseme. Tabi gülümsemeye alışık değilseniz, gülümseyeyim derken buradaki gibi dişleri göstererek pişmiş kelle gibi sırıtmayın. Arnold değil, Daniel. Tamam mı? Burada anlaştıysak devam. Şimdi gülümseyerek göz temasını kurduğumuz zaman kadına da sizin yörüngenize girmesi ve hatta konuşma başlatması için cesaret veriyorsunuz. Yörüngenize girmesinden kastım eğer uzaktaysa ve sizin ona yönelme şansınız yoksa göz teması ve gülümsemeyle benimle konuşmak istiyorsan gel yanıma mesajı veriyorsunuz. Normalde yanınıza gelmeyecek kadın bu şekilde yanınıza gelebiliyor. Mesela burada anlattığım hayat oyununda kadına gitmem pratik değil ama göz teması ve gülümsemeyle o bana geliyor. Gülümseme ve göz teması olmazsa, gülümseme ve göz teması olmasa buna cesaret edebilmesi çok zor. 2003-2004 civarı Michael abinin şimdi olmayan bloğunu uygulamaya başladığımda daha önce çok karşılaşmadığım bir şey olmaya başladı. Gülümseme artı göz temasını oradan değil sosyal medyadan öğrenmiş olabilirim ama şimdi hatırlamıyorum.
Kadınlar benimle konuşmaya başladılar. Her gün ve hatta her hafta değil ama fark edeceğim sıklıkta. Bu kadınlarla genellikle çok kısa bir göz teması kuruyordum. Ya da sadece kendi gündelik hayatımda suratıma gülümseme yapışıyordu. Gelip ye beni demiyorlar tabii ki. Bu yaşımda bile hala bu konuşmalar oluyor. Ama mesela süpermarkette bir şey alırken yanımda duran kadın elindeki peynire bakıp o peyniri çok severim diyebiliyor. Ya da uçakta yanıma düşen kadın konuşma başlatabiliyor. Hemen heveslenmeyin. Bu kadınların en az %60'ına bir çekim duymuyorsunuz. Ama arada konuşulmak da güzel bir şey. Bu arada şunu da söyleyeyim. Türkiye'de kızlar bu konuda oldukça girişkenler. Yani ulaşılır, en azından bir söz söyleseler terslenmeyeceği belli bir erkekle eğer beğenirlerse konuşma açıyorlar. Biliyorum ezici çoğunluğunuz bunu hiç deneyimleyemedi ki 24 yaşına kadar bana biri söylese inanmazdım. Ama böyle bir şey var. 24 yaşında birden tipim büyük ölçüde değişti de bunu deneyimlemeye başlamadım tabii ki. Eski somurtkan, gülümseyerek cool olmaya çalışan, yürüme ve reddedilme korkusunu poker surat arkasına saklamaya çalışan biri olmaktan çıkmam ile bu deneyim başladı. Gülümseme özellikle kendine güvenli bir şekilde yaparsanız sizi hem daha çekici hem daha ulaşılabilir yapacaktır. Göz teması ve gülümseme sizi aynı zamanda sosyal açıdan başarılı biri gibi gösterecektir. Aslına bakarsanız bu çeşit bir gülümseme ve göz teması sizin sosyal olarak başarılı olmanızın önemli bir öğesi. İş, arkadaş veya aktivite çevresinde yukarı çıkmanız için önemli bir anahtar. Gülümseyin. Karnınız acıksa, kendinizi yeseniz ve tüm şehir size küsse bile hadi sıkıyorsa gülümse demeyin. Gülümseyin.